Lütfen o zaman dinlemek istiyoruz biz.
Evet, karanlık sayfalar. Yani bir çocuğun e, hayatındaki o karanlık, bana göre karanlık sayfalar, hatırlamak istemediği anlar.
Evet. Evet.
Ellerim kokuyor, karnım aç. Hey ve pınar süt içeriz biz. Nafakamdır çöplükler benim. Karanlık sayfaların çileli çocuklarıyız biz. Ellerim kalem tutmaz ki benim. Söyleyin kimiz biz? Hayalim olmak da eğitimci. Karanlık sayfaların gelecek nesliyiz biz. Sefalete sor kurduğum düşleri. Hayal kurmak yasak değil ya. Çöp arabamın dili olsaydı konuşurdu belki. Karanlık gecenin umutsuz çocuklarıyız biz. Gözler yorgun, kalp yorgun. Şeker tadında mutluluktur bizimki. Yaşamın sırtında at koşturan karanlık sayfaların isimsiz çocuklarıyız biz. Beyaz yalanlar söyler annem. Yazılmamış defterin beyaz sayfaları gibi. Çöplüktür kaderimiz, karanlık sayfaların aydınlık çocuklarıyız biz.
Yüreğinize sağlık, gerçekten çok güzel.
<laughs> Teşekkür ediyorum.